Oyun Atölyesi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz bu minişlere bakacağız. Şöyle biraz aşağı indireceğim kamerayı. Böyle daha net diye düşünüyorum. Evet. Bakalım. İlk olarak burada bir kuş var. Çok tatlı. Kamera netlerse.
on dokuz elli beşte Alaska Son Sınır.
Netledim. Devam edelim. Burada bir kedicik var. <gasps> Çok tatlı. Kamera bunu da netledi. Güzel. Burada ups. Şöyle yapalım.
İtibaren her cumartesi on dokuz elli beşte
Burada bir kurbağacık var. Şöyle. Burada bir kedicik var. Burada benim en sevdiğim pandam var. Burada ups pardon. Burada bir tane şöyle deniz atı var. Glup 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 glup. Burada şöyle gördüğünüz gibi bir sincap var. Hızlı hızlı devam edelim. Bir köpek. <laughs> Bir inek. Şöyle. Bu arada arka planımı beğendiniz mi? Yorumlara yine açık bırakmaya çalışacağım. Hop. Böyle. Maymun. Ve bir tane de böyle solucan. Sonra şimdi gelelim. Şöyle kapalılara. Bunlar anahtarlık olanlar. Açalım bir tanesini mesela. Anahtarını. Evet, şöyle açalım bunu. Bu şekilde arkadaşlar. İçinden ne çıktı? İçinden şöyle mor bir tane pandacık çıktı. Bunun içinden şöyle bir tane küçük köpecik çıktı. Bayağı kızmış bu. Bakın. Bayağı hem de. Üç tane, dört tane de sürpriz var. Sürpriz. Bunları birazdan göstereceğim. Daha doğrusu bunları birazdan göstermeyeceğim. Bunları e, yorumlara açık bırakmaya çalışacağım. Ya da beğen, eğer bu video çok fazla beğeni gelirse ya da yorumlara açık bırakmaya çalışacağım söylediğim gibi. E, yorumlar gelirse lütfen yap diye. İstekler gelirse o zaman o üçün, dört, pardon dördünü de göstereceğim. Şimdi bunu açalım. Bir videomda göstereceğim. Bunun içinden bu tatlı kedicik çıktı. Şöyle kamera netlerse. Evet. Sonra diğerine bakıyoruz. Diğerinin içinden sizce ne çıkacak? Şimdi arkadaşlar ben bunu daha açmadan şöyle şuradan anlamaya çalışayım bakalım.
Lütfen yorumlara yazmayı da ihmal etmeyin. Şöyle bakın bakalım ne var orada. Evet, şimdi açtım. Ve bakın <gasps> çok tatlı bir maymuncuk çıktı. Evet arkadaşlar, bu videom böyleydi. Bir de şöyle bir liste göstereceğim size. Yorumları açık bırakabilirsem tabii. Ya da yorumları açık bıraktım, başka bir videoma bakabilirsiniz. Bu listeye şöyle dikkatli bakın. Bu listeden hangisini istiyorsunuz? Numaraları var gördüğünüz gibi. Numaralarını yazmayı ihmal etmeyin. Dikkatli bakın. Arkayı çeviriyorum şimdi. Hangisini daha çok beğendiniz? Lütfen söyleyin, aşağıya yazın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.